Şampiyon takım Ankara Halı Saha Ligi'nde günün ilk maçının ardından iki takım oyuncuları Ahmet, Murat ve Habib'le birlikteyiz. Bugün Aksu Turizm hem oyun anlamında hem de skor anlamında rakibine üstünlük sağladı ve maçtan farklı bir galibiyetle ayrıldı. Tabii ki de ne kadar gol atarsan at maksimum üç puan veriyoruz. Fazlası için İ B A N hesabımızı veriyorum. elli lira karşılığında dört puan da yazarım. Evet. İlk söz hakkını Murat'a vereceğim. Çelikler adına Murat bugün yanımızda. Öncelikle ligimize katıldınız. Hayırlı olsun. Önümüzdeki maçlarda tabii ki takım birbirine alıştıkça, oyuncular birbirine alıştıkça, takım lige alıştıkça çok daha iyi bir performans sergileyeceğinizden hiç şüphem yok. Neler söylemek istersin? Bugün neden olmadı? Neden böyle bir fark oluştu? Kondisyon durumunuz, fizikaliteniz ne durumda? Biraz bahseder misin? Ardından söz Aksu Turizm oyuncularında.
Öncelikle iyi akşamlar. Katıldık turnuvaya. Bu maç sayılmaz. Bunu saymıyorum. Ligin gediklisiyle oynadık tabii. <laughs> Bunda bayağı bir kondisyon eksiğimiz var. Takımda biraz yeni yeni arkadaşlar da var. Daha bir, bir iki maç daha yapınca gerçek gücümüzü göstereceğime inanıyorum. Arkadaşları da tebrik ederim. Gerçekten sanki Fenerbahçe bu kadar oynamıyor. <laughs> Bundan sonraki maçta tekrardan bu arkadaşlarla hesaplaşacağız elbet. Özellikle kaleci. <laughs> O maçta da panter olur kesin. <laughs> Böyle söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki maça, önümüzdeki maçlara bakacağız inşallah.
Teşekkür ederim. Öncelikle iyi akşamlar. Ee, kardeşim de çok iyi oynadılar aslında ama e, sonradan e, fark açılmaya başlayınca bıraktılar halinden. E, tabii ki seve seve maç yaparız. Her zaman, istediğin zaman. Bizim de adam eksikliğimiz var. Ee, onlara geldiğimde daha iyi bir kadromuz olacak inşallah. Ee, arkadaşlar ayağına sağlık. Bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum. İyi akşamlar.
Güzel maç oldu. Ee, zar zor gol attım. Sonunda yani bir tane atabildik abi. Güzel maç oldu. Rakibimiz iyiydi. Ee, daha iyi olacaklar inşallah. Diyeceğim bu kadar abi. Herkese iyi akşamlar. Buyurun abi.
Ben de her iki takım oyuncularına tekrardan teşekkür ediyorum. Fair play çerçevesinde sergiledikleri mücadele için teşekkürlerimi iletiyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.